Balım şimdi bir tane seçtim. Geldi şimdi Notino kutum. yüzde onluk Argireline Solution. Artık bir şeyler bakmak. En sevdiğim bu. Trovavi questa.
Maşallah maşallah. <laughs> Senin balım. Allah yanında olsun.
Selam, yeni videoma hoş geldin. Ben İpek. Bugün sizinle yine bir günlük vloga başlıyorum. Dışarıya çıkacağız. Birkaç almam gereken şeyler var. Onları birlikte hallederiz diye düşündüm. Şimdi bir de kargom gelmişti. Kargoyu sizinle birlikte açmak istediğim için videoya evde başladım. Ne kargosu biliyor musunuz? Hani geçenlerde size dedim bir nemlendirici falan almam gerekiyor ama daha karar verememiştim. Hatta mağazaya kadar gittim ama o kadar kararsızım ki almadan çıktım. Neyse, gereken araştırmalar yapıldı ve güzel bir nemlendirici seçildi. Tabii ki onunla birlikte almam gereken iki tane daha şey vardı. Onları da ekledim sepete. Notino'dan güzel bir sipariş verdim. Böyle geldi şimdi Notino kutum. Çok seviyorum paket açmayı, inanılmaz ve sizinle açmayı daha çok seviyorum. Biraz yırtar gibi açacağım yine ama bunu galiba düzgün açmanın bir yolu zaten yoktu diye düşünüyorum. Çok o her Notino kutusu geldiğinde bunun neresinden açıyoruz diye kafayı yiyorum. Daha düzgün bir kutu yapın. Okay. Bu paket buraya bantlandığı için düşmüyor. Güzel paketliyorlar. Gerçekten hoşuma gidiyor bu özenleri ama açarken bir tık zorlanıyorum. Sonunda ürünleri yerinden çıkarmayı <laughs> başardım arkadaşlar. İlk olarak Argireline Solution serumu söylemiştim. Onu göstereyim. Şunu bir şöyle koyalım. Bunun içeriğini çok beğendim arkadaşlar. Oturdum böyle bir gün boyunca dedim ki ya ben bir hani serum almak istiyorum ama nasıl bir serum alayım? Ve hemen hemen bütün serumları inceledim. Tabii ki yine başka şeyler de alırım ama şu an için bu beni çok ikna etti. Böyle bir serumu. yüzde onluk Argireline Solution. Bu sabah akşam kullanılabilen bir şey. O yüzden e, belki çıkmadan kullanırım diye düşünüyorum. Sonra çok uzun araştırmalar sonucu nemlendiricimi değiştirdim. Şöyle bir nemlendirici aldım. Biliyorsunuz bundan önceki nemlendiricim de aslında yine The Ordinary'nindi. Ama neyi değiştirdin derseniz onda hyaluronik asit vardı. Bunda beta glukan var. Yani aslında içerik değiştirdim diyebiliriz. Farkları ne falan aslında bayağı böyle bununla ilgili uzun uzun videolar falan izledim. Bu sanki bana daha uygun gibi geldi. Şöyle bir krem bu da. Yine yüz mililitrelik aldım. Bayağı uzun gidiyor aslında. Böyle küçük görünüyor ama gerçekten çok uzun gidiyor. Geçen sene galiba ben onu Aralık ayında falan almıştım diye hatırlıyorum. Bayağı gitmiş yani.
on bir ay gitmiş. The Ordinary'de üç tane nemlendirici var ve bu üç çeşidin üçünün de aslında basic olarak içerikleri aynı. Sadece aktif maddeleri değişiyor. İşte bundan önceki kullandığım hyaluronik asitti. Bu sefer beta glukan tercih ettim. Bu da bir mantardan elde edilen bir içerik aslında ve bence daha uygun bana diye düşünüyorum. Benim cildim karma ve yağlı bir cilt olduğu için belki daha uygun olur diye düşündüm. Ondan da çok memnun kalmıştım. Bunu biraz kullandıktan sonra size zaten bir video çekeceğim. Yani bu ikisinin arasındaki farkla ilgili. Üçüncüsü bana hiç uymuyor arkadaşlar. O daha çok kuru ciltler için. Ama onu da biraz konuşabiliriz. Hani onu kullanamayacağım için net bir bilgi içermez ama yine de size bildiklerimi o videoda aktaracağım. Yani bu The Ordinary'nin nemlendiricileriyle ilgili çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir de son olarak bunu aldım. Bu benim biliyorsunuz ki cildimin çok anlaştığı bir B B cream. Yine light tone aldım arkadaşlar. on beş faktör koruyuculu. Yani her zaman kullandığım aslında B B cream'in aynısı. Bunu değiştirmekten biraz korkuyorum çünkü gerçekten cildim bununla çok iyi anlaştı. Sivilce problemi ya da ekstra yağlandırma falan yapmadığı için tekrar bunu tercih ediyorum. Bunu da bir tek Notina'da bulduğum için hemen sepete onu da ekledim. E, Notina alışverişim böyleydi. Bunları kullanmak için çok sabırsızlanıyorum. Birlikte de yine kullanırız. Şimdi çok geç oldu aslında. Şu an e, cilt bakımı yapmayayım. Aynen şu an hazırlanayım ve biz dışarı çıkalım bir. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Bir mağazaya gitmek istiyorum. Birkaç bakmak istediğim böyle klasik body tarzı şeyler var. Hani böyle çok nötr doğal tonlarda body bulabilirsem eğer boğazlı bir şeylerin içine giymek için öyle bir şeyler almak istiyorum. Önce oraya gideriz. Sonra bir de sürpriz mi olsun acaba ya da söyleyeyim. Örgüye başlamak istiyorum. O yüzden de ip ve hani şiş falan bakmak istiyorum. Hemen e, gideceğim mağazanın yan tarafında bir yer var. Bir Çin butiği. Orada daha önce görmüştüm. O yüzden bugün bir de oraya uğramayı düşünüyorum. E, umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Orada olduğunu düşünüyordum çünkü. Bakalım. Neyse ben hemen hazırlanayım. Sizinle dışarıda görüşelim.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Aspettare già, sì o no? Calliope'ye geldik. Ben sürdüm arkadaşlar. Önce erkek reyonu çünkü çabuk bitiyor. Kocişime bir gömlek bakacağım.
That is my size.
Ah, veramente.
White, no?
It's not totally white, it's blue eyes, ice blue.
È cinquantaquattro questo, non cinquantadue.
And maybe it's good, devi, devi provare solo. Fabio kendine bir tane jean buldu. Pek bulamadığımız bir şey onun bedenine.
Ah, ci sta pure cinquantadue.
Allora proviamo. Dammi, ti aspetterò io. Ma questo proviamo per prima.
Qua ci stanno altri jean, amore. Ah sì, lo stesso.
Vedi qui? Non c'è.
No, non ci sta.
È solo cinquanta.
Mm, piccolo per te, amore. But this color on you I like, you know. Com'è?
Ma che è troppo forte.
No, è bello però se non ti piace. Yeah, provi questi. Jimmy, this I put in the place. Şimdi kadınlar kısmındayım tabii ki ama benim reyon biraz böyle çok aşırı renkli arkadaşlar. Nötr bir şeyler bakmak istiyorum aslında da size bir göstereceğim. Bu kısmı direkt geçeceğim, bakmayacağım. Arkaya gideceğiz. Bak lütfen. Her yer böyle pembik, böyle pembenin tonları <laughs> vesaire çok cartlar yani, yoksa fena değil ama çok aşırı. Şöyle boydan elbiseler falan galiba bu sene moda. Ama yani aşırı büyük bir parça ve e, tercih etmediğim renklerde. Şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Şuraya gideceğiz, şuraya. Çok güzel süsler gelmiş. Şu an her yer Christmas. <laughs>
Dai.
Strano. <laughs> Hmm.
Ma dai.
Böyle alıp arkadaşlar giyiyorsunuz şu kıyafetleri, çocuğunuza sürpriz yapıyorsunuz. O da zannediyor ki gerçekten Noel Baba var. Bu da böyle plastikler. Hani o gün uğraşmamak için elinize bir sürü insan böyle çağırmışsınız. Bardağından tutun da yani böyle peçetesine kadar her şey plastik ama en azından hani şey görünüyor. Daha hoş görünüyor beyaz plastiklerden de. Balım şimdi bir tane seçtim ben. Ama rengini beğendiğim altı buçuk yedi yazıyor. Bir de beş var aşağıda. Çarpı şeklinde altı buçuk beş. Dur sana fotoğraf göndereyim mi? Ha, o zaman beş mi alayım? Beş buçuk, tamam. Ay, dur sana fotoğraf atıyorum. Bir dakika dur. Gördün mü? O zaman beş mi alacağım? Tamam. Tamam balım, sağ ol. Hadi öpüyorum o zaman seni, konuşuruz yine. Bay bay. Bay bay.
Biraz zor oldu ama ilk iplerimi seçtim. Bir de böyle çok bilmiyordum hani işte ip neye göre seçiliyor, ondan sonra o şişler neye göre seçiliyor falan. Ee, annemi bayağı bir meşgul ettim. Seçmem de çok uzun sürdü. Neyse. Yani gittiğim yerde bu arada şey yoktu. İşte pamuklu ip yoktu. Akrilik vardı. Annem alma dedi de ya şimdi almayayım sonra almayayım. Hani ne zaman başlayayım bunu öğrenmeye diye düşündüm. Bu öğrenmek için aldığım bir şey oldu. İki tane aldım. Bakalım. Bu akşam bizim burada güzel bir etkinlik var. Sabato al Borgo diye. Şimdi buranın tarihi merkezine gidiyoruz. Yani Old Town'a gidiyoruz. Orada böyle değişik etkinlikler olacak. İşte pizzalar falan yapılacak. Daha çok yemek üzerine olacak. Aslında müzik de vardı da biz biraz geç kaldık. Troppo bella. Bir sürü araba var ama ben şuna bittim arkadaşlar. Bak içi de çok güzel. Amore, questa è bellissima. Potevamo portare con questo la mia famiglia da Roma. Hmm, şimdi şuraya gidiyoruz. Vazgeçtim. En sevdiğim bu. Oh, troppo bella amore. Mi mandi dopo. Trovavi questa anche perché è troppo dentro il centro storico. Annemden üçüncü örgü dersimi alacağım. Kahvemi de yaptım. Hem sohbet ediyoruz hem biraz da ders.
Telefon iyice kapat.
Çalmadı başta aynen. Dedim çalmıyor mu, duymuyor mu?
Simsiyah ekran. Kapalı. Hiçbir şey yok.
Ay bana da yapıyor bazen.
Elimi sonra kaydırdım, ekranı açtım. Gene bir şey yok. Yukarıdan aşağı şöyle indirdim, İpek'im arıyor yani.
Göstereyim mi sana örgümü? Biraz biraz şey yapayım da dur.
İşte bakayım.
Kısa görünüyor şu anda gözüme dur. Heh, şöyle uzatayım azıcık.
Tamam. Böyle yaptım.
Aa, maşallah maşallah. Yukarısı nasıl genişledi peki onun?
Bence elimi daha rahat bıraktım herhalde.
Ha, evet alıştın.
Değil mi? Şimdi şurada da şimdi tabii yanlışlarım var.
Biraz yaklaştırsana ekrana.
Çok <laughs> ekranı yaklaştırmak istemiyorum hocam.
Hı, evet, buna baktım. Oralarda yanlış yapmışsın herhalde. Hı.
Evet. Ya şöyle e, bir yerde bir iki yerde aşağılarda yanlış gitmiş buralarda falan.
Olur, o da yavaş yavaş.
Onlar tabii yukarılarda da karşıma çıktı.
Hı.
Çözmeye çalıştım. Çözebildiğim kadar. Ev ödevimi gösteriyor gibi hissettim de. <laughs> Ev ödevi. Fabio'ya da gösteriyorum böyle. Diyor şuralar mesela boşluklar var ya. Görünüyor mu?
Evet, evet.
Oralar falan diyor biraz tabii uğraş istiyor diyor. Bugün şimdi iki ipe mi geçeceğiz? Bundan şuna geçiş yapacağız yani. Değil mi?
Evet, onu öğrenelim. Sonra sökersin. Onu öyle bırakma. Ondan bir şey yapma yani. Sök onu.
Yok yok sökeceğim aynen.
Yapa yapa.
O zaman bunun da şeyi çıkartayım şöyle de. Bunu da bir ayarlayalım. Kahvemizi içelim sonra hocam dersimize başlayalım.
<laughs>
Kahveyi bugün bayağı şekersiz yaptım. Oo, çok acı. Ablam diyor nasıl gidiyor dersler? Vallahi dedim çok güzel gidiyor. Annemden bir şey öğrenmek çok güzel.
Annesinin balı.
Öyle işte.
Ah yanımda olsa daha güzel olacaktı da işte.
Evet olsun. Bu da güzel. Bu kadarlık da iyi. Şurada bir yine boşluk oluştu ama olsun ya. Yani zaten bugün sadece dördüncü günüm ve annemle iki kere ders aldım gibi bir şey oldu. Bugün sadece bu ipi buraya bağlamayı ve geçiş yapmayı öğrendim. Bu haroşa bu arada. Şöyle anlatayım. Bir ilmek atmayı öğrendim ve düz örgüyü öğrendim. Bunu bir derste öğrendik. İkinci derste bu sefer anneme dedim ki hani ben terste çok zorlanacağım gibi. Çünkü tersi biraz anlattı ve gerçekten çok zorlandım. E, dedim ki başka bir şey göstersen olmaz mı? O da dedi ki çapraz var, haroşaymış o da. Onu göstereyim dedi ve onu gösterdi. Ben onunla örmeye başladım. Ve bugün de zaten üçüncü dersti işte böyle oldu. <laughs> Yani şurası ve burası arasındaki farka bakmayacak olursak bir ufak yanlışlarıma bence başlangıç için iyiyim ve şu an iyi hissettiriyor. Gerçekten stres attıran bir aktivite. Yani hem bir şeyler üretiyorsun hem o sırada beynini boşaltıyorsun gibi oluyor diyebilirim.